Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, Adanalılar, Adanalılar. Ee, Naci dayının videosunu belki hatırlayanlar olacaktır. Şalvarlı Naci dayının. Bayağı zaman olmuş görüşmeyeli. Kaybettim aslında dayıyı. Bulamadık. Dayı böyle bir kayboldu. Sonra şu bula bula bak bu ağacın altında böyle ciciş bir mekan açmış Naci dayıyı. Buldum. Selamünaleyküm. Çorba içeceğim. Geliyorum Naci Baba. Allah'ına kurban ya.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Eski mankenlerde kim kalmış ya?
Buyurun.
Eski mankenlerden kim kalmış kuzum? Al bakayım tosunu. Al. Oy. Aferin sana. Heh, akıllı ol. Akıllı ol lahanacı. Selamünaleyküm. Babacığım hayırlı işler. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Nasıl keyifler?
Sağ olun.
Buyurun.
Naci Baba nerelerdesin ya?
Biraz bu taraftan gel.
Babamızın biraz önce lahanasını aldık. Ne yapak onu? Turşu mu yapak, sarak mı dayı? Neyi güzel olur bu mevsimin?
Sarma yap, turşu yap, süper turşu olur bu.
Süper turşusu olur.
Yağ atayım mı?
Vallahi kaynanama vereyim.
Süper turşu olur.
Güzel şöyle sarımsağı katsın içine, sirkeyi katsın.
Yağ atayım mı?
Dur doldurma daha, geliyorum.
Evet.
Geliyorum Naci Baba.
O zaman geri döküyorum. Tekrar başlıyorum.
Diyor ki şöyle bir görüntüyü alak.
Evet.
Allah'ına kurbanım ya. Mekan ciciş. Mekan otantik. Naci Babam.
Buyurun.
Nasıl keyifler?
Kömürle, kömürle, tüpüyle değil bak.
Tüpünen değil de.
He, kömür.
Tüpünen değil de. Kömürle pişecek de.
Yağ olsun.
Yağından da koy.
Koyalım efendim.
Of. Salçayı da yakmışım. Bizim Karahisar'ın salçası mı bu?
Aynen.
Heh.
Aynen.
Karahisar'ın hangi köyündendin babam sen?
Hacı Musalı.
Hacı Musal'da. Ben de Salbaş'tanım ha.
He, övünmek gibi olmasın.
Salbaş'tanım ben de.
İyi, teşekkürler.
Heh. Of, nane, nanem var mı?
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Kuru nane.
Var, burada.
Bir de kuru nane atarsan daha kurşun murşun işlemez.
Hemen atıyoruz. İyi mi?
İşte süper oldu. Limonum da var.
Var.
Ekmeğin de sıcak geldi.
Geldi, buyurun. Gelin bakalım.
Şu lahanacı dayımın yanına koysan ona ben iki sohbetin de belini kırayım.
Ha, onunla mı?
Heh, onunla. Şimdi bu çorbayı önden bir atayım ben.
Heh.
Ciğerim var mı?
Var, bak yiyor adam.
Dur. Bakayım ciğerine.
Ha burada. Bak, yiyor.
Dayım yiyor. Dayım. Dişin kesiyorken yiyeceksin, yakışıyorken giyeceksin.
Bak. Oo, tabii, tabii, tabii ha.
Kuyruk yağlarını ayırmıyorsun değil mi? Atmıyorsun. Bak onlar milli servet.
Yarın da güzel, götü de güzel.
Heh. Onlar milli servet.
Yarın da güzel, götü de güzel.
Onları boşa verme dayı sakın. Ya bir de soğanın varsa daha bak hele sen. Sırtın yere gelmez. Soğanım var, biberim var.
Acı, acı olsa iyi olurdu.
Heh, biber acı değilmiş ama.
Şimdi acı çıkmıyor işte. Sıcağı yiyecek ya.
Şu çorbaya başlıyorum dayı ben.
Başla, ekmek.
Heh.
Ne kadar ekmek?
Ekmeğinden sıcak ekmeğinden ver.
Yalan, buyur.
Sıcak ekmeğinden ver şu dayımla sohbetin belini kırak. Nasıl işler?
Ekmek verme, verme, ha olur mu?
Lan dur veriyor. He?
Var ekmek ya.
Verme ya.
Öyle mi?
Heh. Bakın dostlar şöyle ortasına batırdım. Bak. Şöyle doladım. Dayım diyorum ki dişin kesiyorken yiyeceksin diyorum. Yakışıyorken yiyeceksin.
Diyeceğim.
Evet.
Sonra yaşlandığın zaman bir şeyin anlamı kalmıyor pek.
Hmm.
Öbür günü demeye zaten gerek yok.
Aynen.
He.
Hmm. Şimdi limonla sıkıyoruz.
Evet söyle. Lahana kaç para?
Heh, kısmetli geldi. Şimdi benim
On lira var, on beş lira var.
On var, on beş var inşallah.
küçük on, büyük on beş. Dostlar Naci dayımızın eskiden böyle daha ciciş mütevazi bir tezgahı vardı. Ama muhtar oyun etmiş ona. Yerinden etmişler.
Aynen.
Yerinden etmişler.
Öyle oldu.
Naci dayım şimdi ne hangi mahalle oluyor burası?
Burası Yeşilyurt Mahallesi, Abdi İpekçi'nin girişi.
Abdi İpekçi'nin girişine gelmiş. Yine çorbasına devam ediyor. Bir de daha güzel olmuş ha. Her işte bir hayır var.
Evet tabii.
Bir de ciğer kebap da mı var?
Şiş ciğer, tavuk kıyma, Adana, dürüm.
Oh. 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 Heh.
Tavuk kıyma on iki lira.
Tavuk kıyman on iki lira.
Adana on yedi lira. Dürüm.
Vallahi sende fiyatlar uygun. Bak hele.
Ciğer, servis yirmi beş lira.
Matematikte sıkıntı yok değil mi?
Kârat yaparım.
İlkokulda, ortaokulda matematik dersine beden eğitimi öğretmeni girmedi değil mi?
Evet. Girmedi.
Tam matematikçi geldi.
Evet.
on yedi liraya şu an kebap veriyorsun.
Aynen.
Mart'ın on dördü bugün tıp bayramı.
Evet.
on dördünde. Vallahi fiyatlar uygun. iki bin yirmi ikideyiz değil mi?
Aynen.
Vallahi güzel.
Bu fiyata da kimse de bulamazlar.
Of. Çor çorbanda on lira.
Aynen.
Çorbanda on lira. Yanında ekmekte bir sınır yok. Pideyi yesin de somunu yesin.
Masada bırakmak yok.
Masada bırak kalmayacak bir şey.
İsterse bir çuval yesin.
Hmm. Dostlar bakın bu bizim Adana'mızın meşhur çunak pidesi. Hem kebaba yakışır, hem çorbaya yakışır. Her şeye yakışır maşallah. Hmm.
Yesin vatandaş, karnı doyana kadar.
Çok çok iyi. Şöyle limonu da sıktın mıydı buna?
Şalvarlı Naci dayı burada.
Şimdi bu Karahisar'ın şalvarı biraz tut hele kaldı şöyle kenarlarını çekiştir hele. Bu biraz geniş bizim Adana işi. Adanalılar rahatı sever.
Evet.
Mesela ben doğuya gittikçe bazen şalvarlar daralıyor. Benim de ruhum daralıyor.
Hı.
Şalvar böyle geniş geniş olacak değil mi?
Geniş oluyor. Ya şimdi balık bile deniz denizde büyür.
Heh. Heh.
He, saksıda balık büyür mü?
<laughs> Eh, rahat edecekti.
Tabii canım.
Naci dayının hikayesi ilginç. Ee, kaç evlilik geçti başından? İki buçuk gibi bak hele. <laughs> Gel hele.
Şimdi diyor ki adam üç tane.
Eh, seninki iki buçuk.
Bak diyorum bu üç mü? Yarım. Yarım nasıl oluyor? Oğlum sana diyorum on iki ay gelme. He on iki ay.
Heh.
Yarısı ne yapar? Altı ay. İki buçuk oluyor dedim işte birbirine altı ay.
İki buçuk evlilik geçti. Saçlar hiç ağarmamış ama bir dakika.
Evet. Artırır mıyım ya?
Saçları sen görüyor musun? Bak abi senden aşağı bembeyaz benimki gibi.
Ya. İmkanı mı?
Ama dayımın kafasında dert yok.
Dibi beyaz ama. E, tabii beyaz olacak.
Dert yok, dert yok, dert yok.
Kardeşlerim.
Kafaya takmayacak bir şeyi. Bir şeyi kafaya takmayacaksın.
Ben bakarsam gittim.
Takanlar gitti de.
Girdi.
Takanlar gider.
Nasıl dayı?
Oo.
yirmi beş.
Şimdi diyorlar ki Adana'da diyorlar at kalmadı diyorlar.
He.
Hepsini sucuk yaptılar diyorlar. Var işte dayımın. Atı duruyor.
Evet.
Onlar ahlaksız.
Hmm.
Onlara kızıyorum, onları ötekileştiriyorum. Ne demek at kalmadı ya? Yok derelerde at yakalanmış. Var işte. Dayımın atı bak maşallah bak. Bak kuzuma. Koy kuzum. Heh. Heh. Dayım sen böyle çok acı atmadın ha, dikkat ettim ben.
Ya.
Özünü kaybetmiyorsun çorbanın. Dayım eski gurmelerden.
Ye dayım ye.
Eski gurmelerden.
Ye babam ye.
Of var ya. Dostlar şimdi bunu muhtemelen Ramazan ayında yayınlayacağım bu videoyu. Şimdiden çok özür diliyorum. Allah'ım oruçlarınızı kabul etsin. Ama şu çorbayı kaç saat pişiriyor dayı bunu sen böyle?
Saati yok efendim.
Hı.
O kömürün üstünde kendi kendine böyle bir şey.
Of.
Sabah dört buçukta koymuşum.
Hı.
Bak saat kaç? On bire.
on mu on bir mi?
Halen kaynıyor bak kömürde.
Üf. Beş altı işte asıl yeme yemeklerin sırrı bu.
Asit kalmıyor. Bitiyor.
Yemeğin sırrı bu.
Aynen.
Uzun pişecek.
Ağır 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 pişiyor.
O eski annelerimiz de böyle pişirirdi uzun uzun.
Hah.
Yemekler lezzetli olurdu. Şöyle biraz da pul biberinden atıyorum. Naci dayı sen benim ciğeri at. Ciğeri at. Kendimize gelelim. Ciğ ciğerimi sen ocağa gönder.
Yiyecek mi?
He yerim vallahi yerim. Ciğer de yerim.
Kaç tane atayım?
Hmm. Dayım sohbetine doyum olmuyor ha.
Kaç tane atayım?
Sohbetine he? Bir normal dört şiş mi oluyor?
Dört, altı.
Altı şiş at yiyek ya. Vallahi kendimize gerek. Vallahi gözüm açıldı ha çorbayı. Önden içtim. Dayıcım ben ısmarlayayım kalsın. Ben ısmarlıyorum tamam mı?
Tamam abi tamam.
Babacım benim.
Ben verecektim, sen dedin abi.
Heh, ben, ben söylemiş olayım. Annemin hayrına gitsin.
Vallahi ben verecektim.
Annemin hayrına gitsin.
Allah kabul etsin.
Hadi. Hadi yolun açık olsun. Allah'a emanet ol.
Sağ ol. Sağ ol yeğenim benim.
Seni seviyoruz.
Sağ ol abim.
Hadi. Şimdi şu çorbamı şöyle.
İşte onu demesen iyiydi seviyorum diye.
Niye?
Ya seviyorum dedim mi çok kötü şeyler oluyor.
<laughs> Vallahi. Dostlar, dostlar. Çorba mis. Şimdi şuna kısa bir ara veriyorum ben. Naci dayı orada ciğere başladı. Kuzu ciğeri değil mi?
Efendim?
Kuzu mu dana mı?
Kuzu. Dana yapmam.
Kuzular.
Dana kullanmam kesinlikle.
Dana buraya giremez de.
Girmez.
Adanalılar biz pek sevmiyoruz ya bu dana ciğeri olduğu zaman biraz ön yargı oluyor bak. Böyle. Kaç lira şimdi böyle?
Böyle yirmi beş lira.
yirmi beş lira altı şiş.
He.
Yanına salatan, ekmeğin, içeceğin.
Aynen. Aynen. Aynen.
İçecek de içine dostlar. Şalgam da içerken yanına. Allah Allah. Şimdi buradan Danimarka'dan izleyenler var ya, Danimarka. Danimarka. Kusura bakma Danimarka bak. Böyle doğal bir ortam bulabilir misin?
Nerede bulacaklar ki?
Böyle doğal bir ortamı nerede bulacaklar?
He.
Değil mi? Naci dayı. Allah'ım sağlık sıhhat versin. Onlar da gelsinler.
Cümlemize, cümlemize. Yanı sıra da bize.
Of, mis gibi kokmaya başladı ha.
Ye babam ye.
Ye bu dolmadan, akşam olmadan.
Akşam olmadan.
Heh. Burada tavuğu, tavuğu boğazlıyorlar mı?
Yesin vatandaş yesin.
Ne yapıyorlar bak hele.
<laughs> Yok orada yumurtluyorlar.
Yumurtlama zamanı mı böyle yapıyorlar tavuğu?
Aynen he. Ekmeğini ısıtayım mı?
Oo, ısıt vallahi ekmeği de. Heh. Yatır, yatır baba, yatır, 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 yatır. Vallahi. Şöyle usul usul pişecek değil mi?
Evet. Aynen.
Çok ben ellemeyeyim.
Yok yok.
Heh.
Ağır ağır. Kendi kendine.
Şiresi bulaşacak.
He, kendi kendine.
O şireleri böyle Urfa'da da yedim ciğeri. Diyarbakır'da da yedim. Antep'te de yedim. Hatay'da, Adana'da. Hepsi birbirinden ayrı güzel. Ama bizim Adana'mızınki sanki bir daha değişik.
Evet. Daha güzel.
Biz böyle çok baharat, sos, mos bizimkinde yok.
Evet.
Bak özü. Azıcık toz biber atmış.
Ondan sonra tuzu.
Azıcık tuzu. Dostlar bakın ciğer pişirirken lütfen yağını almasınlar değil mi ekmeğe?
Tabii canım yağını. He.
Heh, ciğer de kuşbaşı gibi değil bu.
Evet.
Ciğer pişirirken arada şöyle bir çırp elini Naci dayı görsünler. Birbirine sürttür şöyle. Heh, bak. Olay bu, ciğeri pişirirken birbirine sürteceğim. Bak bir de yağ oranına bakın.
Evet.
Bir tike mi taktın, iki tike mi?
Tek. Tek tike.
Tek tike, dört tike ciğer, bir tike yağ.
Ciğer, bir tike yağ.
Ne yapacak? Bu birbirine şerbetini bulaştıracak. Bu yağ bunu böyle pamuk gibi yapacak ha.
Aynen. Aynen he.
Değil mi?
Vitamin kaynağı, vitamin.
Vitamin kaynağı. Bir gün bak bir şalvar istiyorum. Hiç şalvarım olmadı.
Tamam.
Ben çok çaresizim. Köyde Salbaş'a yerleştim artık.
Sana bir şalvar. Sal.
Salbaş'tan bir Allah nasip etti. Bir altı dönüm zeytinlik aldık.
Oh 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 güzel ha.
Heh. Cenab-ı Allah nasip etti. Bir şey yaptık. Bir şimdi çok seviyorum ben. Adana'mın insana, insanı apayrı.
E, tabii canım.
Hele ki Karahisarlılar siz bizim başımızın tacısı, çalışkan insanlarsınız.
Evet.
Asıl geçim eskiden e, çobanlık üzerine miydi?
Malcılık he, aynen.
Malcılık.
Evet, malcılık.
Malcılık yapardın.
Sonradan yemek işine nasıl bulaştın Naci dayı?
Ona
Seni biraz tanıyalım.
şimdi bir heves.
Heh. Bir hevesle başladı.
He, bir heves.
Yemeği seviyorsun.
Evet.
Lokmayı seviyorsun.
Aynen.
Yedirmeyi seviyorsun.
Hiç sıkıntı yok onda.
Heh.
Şimdi bazen diyorlar ki ya para olmazsa.
Heh.
Yani şimdi bunu burada konuşuyoruz ya.
Heh.
Ya orada reklam. Hayır reklam değil. Gelsin buyursun.
Ya bir öğrenci kardeşim gelse dese ki beş liram var dese.
Ye, veririm. Veririm, ne vermeyeyim?
Hiç param yok dese.
Yok dese yine veririm.
Heh.
Şimdi bunu yanlış anlayan oluyor, böyle çekiliyor ya.
Heh.
Ya reklam amacı. Hayır değil.
Heh.
Gelsin.
Gelsinler de burası de. Kimse aç çıkmaz da buradan de.
Yeterli mi?
Vallahi yeterli ha. Şimdi bak dostlar bir de ciğeri lütfen. Bak rica ediyorum. Çok pişirtmeyin.
Tabii sulu olacak.
Suyu kaçtığı zaman bunun hiçbir esprisi yok.
Evet buyurun.
Hiçbir. Heh, orada kimyonum var. O, bak salatayı da yapmışım.
Getireceğim.
Ya orada bir salatam var. Sen bana biraz kimyon var mı burada?
Var var getireceğim.
Tabak, tabakla getir tabak.
Tamam mı?
Of bak. Bak bak. Dostlar. Hmm.
Buyurun.
Allah razı olsun Naci dayım.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Gelin Naci dayım sizi. Erisi şu yağları. Yağları boşa gelmesin. Gel Naci dayı sen bana bir tane şuradan sokum hazırla hele. Bir sokum yap. Al kuzum.
Ekmeği keseyim.
Yok şunun arasına bana bir sokum yap. Bir sokum derdik eskiden biliyor musun?
Aynen he.
Böyle yufkanın arasına peynir yapıştırırdık ya. Bak. Bir tane daha çek. Bir tane daha çek onun içine. Oy kuzum. Heh, kimyon da ben atayım şuradan. Bak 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 bak.
Şey, salata içine mi katalım, yanına mı yiyeceğim?
Bak hele cülük eti gibi oldu ha. Cülük derdik eskiden.
Şey, yanına mı yiyeceğim öyle mi?
Heh. Dur içine böyle sar, sarak onu da.
He bak.
Oy kuzum kuzum.
Hı.
Cülük eti cülük.
Heh.
Eskiden cülük derdik hatırlıyor musun?
Aynen he. <laughs>
<laughs> Bir tane daha yapıştır. Dur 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 dur. Kapatma.
Heh.
Bir tane daha şundan çekek. Bu da Norveç'e gelsin. Bak Norveç. Norveç bak Norveç. Görüyor musun?
Buyurun.
Bunlar cülük eti cülük.
Bak, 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 bak.
Dur şu yağdan bir tane alıyorum. Oy kuzum.
Vitamin deposu, vitamin.
Hmm. Koy abi onu şimdi. Sar. Sar babam. Gelsinler de ellerimle besleyeceğim onları da.
Aynen.
Heh.
Yediririm de ağzına da veririm.
Şu, eh, ver baba.
He.
Şunu şöyle tut kenarından. <laughs>
Buyurun.
Mekan samimi dostlar.
He.
Mekan samimi.
Vatandaş yesin.
Vatandaş yesin, güzelleşsin de.
Yesin he.
Oy kuzum.
Oh.
Oy kuzum. Hmm. Kaçta açıyorsun dükkan sabah?
Sabah dörtte ayaktayım.
Dört mü?
Aynen.
Vallahi iyi.
En gece altıya çorbam hazır. Zaten ciğerim falan yirmi dört saat var.
Ama biraz erken gidiyorsun herhalde. Kaçta kapattın burayı?
Hiç kapatmıyorum.
Evet burada yatıyorum.
Hep burada ya.
Hmm.
Burada da kalıyorum.
Dostlar mekan çok samimi.
Evet. Mesela yatıyorum, adam arıyor.
Hmm.
Ne?
Hmm.
Ya bana kebap. Tamam kalkıyorum, hazırlıyorum. Veriyorum adamı, yiyor.
Ben şimdi videonun altına açıklama kısmına sen buranın adresini koyacağım.
Evet.
Gelenlerin aklını al, delirt.
O evelallah, evelallah onu hallederim.
Tamam mı?
Yeter ki gelsin.
Dostlar ben bunu yemeye devam edeyim. Ciğer soğumasın şöyle. Üstünü örtek. Oy kuzum. Heh. Şifayla kalın.
Y- yemeğime, yemeğime doyamaz tadına.
Bu zevklerden mahrum kalmayın. Heh. Heh.
Benim de neşeme, konuşmama, sohbetime doyamaz.
Heh.
Kim gelirse gelsin.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Sen bizi doyurdun.
Afiyet olsun.
Dur. Allah'ım seni hiç aç bırakmasın.
Amin.
Hep neşen daim olsun.
Amin. Hep öyle hep zaten. Hep öyle.
Oo. Hadi bakalım dostlar şu çorbayla ciğerimi bitireceğim. Şifayla kalın.